Yepyeni bir farm videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sonunda yine ilk Stone Golem farmımızı bitirdik, attık. Şimdi yine böyle çekemediğimiz slotlardan olan şurada Dark Knight slotumuz var biliyorsunuz. Dark Knight slotunu çekmek istiyorum. Fakat aynı anda iki farm yaptığım için az önce bir dakika kaçırdım şeyi, Genie'yi. Ben onu bir şekilde ayarlayacağım. Diğer farmla destekleyip ayarlayacağım bir şekilde. Şu an her şeyimiz hazır. Şunu da bu arada şuraya kaldıralım. Yanlışını kaldırmışım. Şöyle olması gerekiyordu. Şöyle Dark Knight slotuna geçelim. Bildiğim kadarıyla burada mana harcamıyoruz ama biz yine de ne olur ne olmaz mana harcama hesabımızı ona göre yapalım. Şunu şöyle kaldıralım. Şunu da kaldıralım. Sanırım bu şekilde mana harcamadan devam edeceğiz diye düşünüyorum. Birlikte ilk önce bir tane mobu keselim. Bir görelim bakalım nasıl kesebiliyor muyuz, kesemiyor muyuz? Evet. Şöyle. Tabii 5000 damage vuruyoruz. Yani evet, Dark Knight'ın defansı yok fakat HP'si çok yüksek bir mob. Evet. Başlayalım hesabımızı kitabımızı yapmadan önce şöyle karakterimizi bir tanıtalım. Smite Hammer Reb 16'mız var. 19k durability'li bir Morning Star'ımız var. Merak edenler hızlı geçeceğim ama Int 15 set it Rep 5, yani böyle ağzım karıştı şu anda. <laughs> Artı 8 çiti setimiz var. Belt of Intelligence artı 2, Amulet of Goddes artı 1, White Silver 2 artı 1 ve 12 int veren küpemiz var. Postlarımız da bu şekilde. Merak eden arkadaşlar yavaşlatarak veya durdurarak itemleri kontrol edebilir. Bu şekilde atağımız 2685, defansımız 965. Evet, gördüğünüz gibi Dark Knight slotunu çok rahatlıkla dönebiliyoruz. Şurada hemen looting'imize bakalım. 0 0 0, tamam. Şimdi ben videoyu hızlandırıp ilk bir saatlik kesimi alacağım. Ardından her zamanki gibi ara ara raporlarla günü tamamlayacağız inşallah. İnşallah buradan kazançlı bir gün bitiririz. Elde ederiz bir şeyler. Birlikte göreceğiz. Dark Knight'ta daha önce Genie'ye... Aa, şu an coin not almayı unutmuşum ben bu arada ya. Bu ara çok karışıyor. Coin diyelim. 8M 900K diyelim. Böyle aşı bir daha açalım birlikte. 715.973, 715.970 diyelim. Bu şekilde notlarımızı alalım. Hadi bakalım birlikte ilerleyelim. İnşallah bol bol Raptorlu, bol bol buslu, bol bol MS'li, hatta MS atmasın. Boşuna giriyoruz, vakit kaybediyoruz. Raptor atsın bizim için kafi. Böyle birlikte dönelim bakalım neler elde edeceğiz. Hep birlikte gözlemleyelim. Keyifli seyirler.
İlk bir saatimizi tamamladık. Şöyle hatta şu mobu da kessin. Bir ton atalım. Üstümüzdeki fazlalık coin vardı başlangıçta. Onu da koyalım mı? Bir hesabımız kitabımız şöyle karışmasın. Ne yapmışız ilk bir saatte? Şöyle hızlıca 16, 116 demişiz. 116, 30 daha 146, 147. Yani 150 mob civarı mob kesmişiz bir saatte. Gayet güzel. 8M 900K'lık bir paramız varmış. Onu hemen bankamıza bırakalım. 8M 850 bırakacağım. <laughs> Hatta 8M 840. Şöyle 8840.
Evet, bu şekilde kalsın. İlk bir saat içerisinde 2 tane Raptor aldık. Gerçek olamayacak kadar güzel. Yani bilmiyorum, bu slotun Raptor drop'u var biliyorum ama ne kadar olduğuna dair pek bir fikrim yoktu. Ama ciddi ciddi çok yüksek oranda, yani bir saatte 2 tane Raptor hiçbir yerde görmemiştim. Şansımız yaver gitse bile bu kadar atabileceğini bilmiyorum. Yine de biz tabii 20 saate vurmak lazım. Şimdi 3-4 saat hiç atmadığı zaman da olabilir. Ama şöyle söyleyeyim. Zero'da Kamp 1, Kamp 2 hiç boşluk yok slotlarda. Bir tane bile boşluk yok. O yüzden muhtemelen drop oranı gerçekten güzel bir slot. Güzel. Biz burayı bir deneyelim. Bakalım elimize ne geçecek. Ben yine böyle Raptor drop'u yakalayabilirsem göstermeye çalışırım. Ya da en azından böyle 3-4 saatte bir de olsa rapor vermeye çalışacağım. Bir yandan da aktif olarak şu an Crimson Week videosunu çekiyorum. O yüzden hesaplar karışma ihtimaline karşı böyle ara ara şu Genie'nin bir tanesini eksik bırakacağız. O bir tarafa aktaracağız falan filan. Aklınızda bulunsun. Yani aklınızda soru işareti kalmasın. Neden 10 tane Genie var ekstra yapıyor falan. İki slotu birlikte çekiyorum ama dakikalarını mümkün mertebe karıştırmadan tutmaya çalışıyorum. Şimdi ne yaptık? 573K'lık bir saatlik coin farmı yaptık. 2 Raptor aldık. Şöyle yan besler falan. Zaten <laughs> neredeyse şu an Genie'ye, tabi potlar da var. Genie yağmur masrafımızı ilk 1 saatten çıkarttık. Geriye kalan 19 saat cebimize kar gibi hemen hemen düşünebiliriz. Tabi buradan MS de atacak vesaire vesaire. Neyse ilerleyelim. Tekrar rapor veririm ara ara. Görüşmek üzere. Oyundan destekleri için hanedan arkadaşımıza teşekkür ederiz. Böyle oyundan ara ara PM'ler attığınızda gerçekten bu bizi motive ediyor. Neyse devam edelim. Yanlışlıkla öldüm. TS basmayı unuttum. Videoya girdikten sonra. Slotumuza devam ediyoruz. Evet. 3. saatimizi bitirdik. İkinci saatte hiçbir şey atmadı. Şimdi 3. saat bitmesi yakın bir tane daha Raptor aldık şöyle. Raptorumuz 3 oldu. Yani slot düzensiz. İlk saatte hızlı hızlı 2 tane attı. Sonra bir şey atmadı. Ama değişik bir slot. Ama gün sonunda biraz Raptor'umuz olacak gibi gözüküyor. İnşallah diyelim. Yani 3 saatte 3 Raptor oldu. Eğer böyle giderse <laughs> 20 saatte 20 Raptor zannetmiyorum o kadar atacağını ama bence bir 10 Raptor alacak gibiyiz. Neyse bir devam edelim bakalım. Ara ara yine raporlaşmaya devam ederiz. Arkadaşlar sonunda 20 saatlik farmımızı tamamladık. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Arada iki video çekiyordum. Bir bunu bir başka videoyu da. İkisinde de videonun görseli var fakat ses kaydı yok. Ardından ses kaydı eklemeye uğraştım ama hiç hoş olmuyor. O yüzden videom hem süresi kısa olacak hem de çok ayrıntılı göstermemiş olacağım. İlk 3 saatte 3 tane Raptor almıştık. Güzeldi. Dedim herhalde böyle gidecek. Fakat ardından kalan 17 saatte sadece 2 tane Raptor attı. Biraz fazla bu sattı kalan süre içerisinde Raptor'a göre. Yani ben sadece hesap kitabı vereyim bu sefer, öyle olsun.
Şöyle bir tane besimiz var. Şöyle yan boostlarımız da bunlardan attı. Hiçbir tane bile şey atmadı. Mavi boostlardan atmadı. Herhalde bizim şanssızlığımıza. Mana potumuz 305 adet değil. Buradan 150 tane daha alacağım. 2100 adet vardı burada. Bir bankaya atmıştım. 455 adet mana potu attı. Bunlar diğer farmlardan kalma. Şöyle 3 adet MS'miz var. Yine MS'lere bir hızlıca birlikte girelim. Eğer MS'den bir şeyler alabilirsek gelirimizi arttırabiliriz. Ondan sonra tablo kısmına birlikte geçeriz tekrardan. Evet, MS'den bir tane kırdırmalık takımız var. Hemen onu da kırdıralım. Onda da işimiz bitsin. Ya bunun çünkü satılması için uğraşmak çok zor. Ya her zaman bir tane atıyorsun. Bir kere farklı bir şey yap bize. <laughs> Hiç şaşırtmadı. Şöyle ki hemen birlikte şunları falan satacağım. Bes'i de satacağım. Ya Bes de normalde sattığında pazarda belki 100k fazlasını satabiliyorsun da. Ya pazarım o kadar dolu ki bankam inanın şu anda besleri falan satacak hiç vaktim yok. Bunu da normal coin gibi hesaplayacağım. Şöyle 5 adet Raptor, 7 adet buz, 1 adet de toz gibi hesaplayacağım burayı. Hemen tabloyu ben ayarlayayım. Tabloyu getireyim. Tekrar hesaba geçelim. Evet. Tablomuzu hemen yansıtalım. Şimdi şöyle 2987 adet mob kestik. Buradan 12M 300K'lık coin gelirimiz var ama aslında 10M 10.5M bandındaydı. İşte sattığımız yan boostlarla bir de besle bu kadar para elde ettik. 5 adet Raptor'umuz var. Raptor'ların piyasası 8M bandında şu anda düştü birazcık. Normalde bundan 2 hafta önce 12M'lere gidiyordu ama GB çok yüksek olduğu için büyük ihtimalle. 3 adet MS'mizden 1 adet toz aldık. 2250 buna dedim. 7 adet busumuz var. 16M 800K. 460 adet manamız var. 200 2M 300K. Konuşamadım sabah sabah. Toplam gelirimiz 73M 650K. Masraf kısmında burada sıkıntılı kısım şu. Mobun canı çok fazla olduğu için çok fazla atak yapıyorsunuz. Bu da ham geni yağmur harcamamıza neden oluyor. O yüzden 10 geniye 58 adet hamur harcadık. Bu da 28M 300K'lık bir masraf yaptı. Kitap masrafımız standart. 30M'de bir zarar yazmış slot bize. Toplam gelirimiz 43M 550K'lık gelir oldu. Güzel bir slot. Genel olarak dolu. Ya Zero'da zaten her yer dolu, onu söyleyeyim. Z7'de çok rahat bir şekilde farmını yaptık. Yine bu Z7'de yapamadığımız slotların hepsini inşallah çekeceğiz. Çok güzel daha çekeceğimiz slotlar da var. Her zaman zarar etmemize gerek yok. Bazen zarar, bazen kar ediyoruz diyelim. Buraya kadar izlediyseniz bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Katıldan destek olan arkadaşlarımız var. Onlara tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Siz de katılan destek olmak isterseniz topluluk sekmesinde linkini de bıraktım. Her şey için teşekkür eder. Sağlıklı günler dilerim.